Herkese selam, bugün sizlerle bir de her zamanki gibi FC 25'te kaleci kariyerimizin yeni videosuyla bomba bir şekilde devam ediyoruz. Videomuzun ilk maçı Monaco'ya karşı şampiyonluk için bayağı önemli bir maç. Hemen şimdi maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik şimdi, onların stadına gelmişiz. Onların taraftarlarının önünde oynayacağız. Bizim taraftarlar yok burada ama biz yine de onları arkamızda hissedeceğiz. Kurtarışlarımızı yapacağız, uçacağız, kaçacağız, gol yemeyeceğiz. Bu arada kanalıma hala abone değilsiniz, abone olmayı ve videoyu da beğenmişsiniz beğenmeyi unutmayın. Bir önceki videoyu da izlemediyseniz sağ üstte karttan izlemeyi unutmayın. Sağ tarafı gördü şimdi. Tren şöyle bir çekti, içeri verdi. Pizarro vurdu. Fena kurtardım. Maç güzel başladı. Güzel geçecek gibi duruyor şu an. Yine geliyorlar şimdi. Bamba top onda, vurdu uzaktan. Çok güzel kurtardım. 2'de 2. Bakalım 3. şuttan olacak. Korneri şimdi kullandı. Arka tarafa geldi. Top bende. Barcola aslanım koş sen. Dur lan, yanlışlıkla önüme koydum. Verdim Barcola'ya hemen. Pizarro top onda şimdi. Verdi Bamba. Pizarro. Şöyle bir şeyler yapıyor. Pizarro da top. Verdi sağ tarafa. Boş yeri yine gördü. Açtı ortayı. Kim vuruyor? Bizimki vurdu. Top bende. Bırakın. Aldım. Devrilmedim de direkt verdim sağ tarafa. Pizarro döndü. Vuracak mı? Verdi pası boş adama. O da verdi. Hop. Lan nasıl yedim onu ya? Açtı şimdi ortayı. Kafayı vurdu. 2'yi de yedik. Kafa vuruşunu En-Nesyri yaptı herhalde. Nasıl vurdu lan öyle? Tam köşeye attı. Beyer vurdu. Helal. 2-1. Dakikalar 84. Bir gol daha gelir mi? Ve maç bitiyor. 2-1. Bu maçı kaybediyoruz. Hiç iyi olmadı bu bizim için. Şimdiki maçımızda rakibimiz Olimpik Lyon ama biz yedeklere düştük. Şerefsiz hoca ya. Dakika 61. Trabzon'a selam. Oyuna gidiyoruz. Maça geçtik şimdi. Rakip kaleci out kullanıyor. Verdi pası. Lomami soldan geliyor şimdi. Bakalım orta mı açacak? Verdi pasını. Kim o? Mendoza. İçeri verirse sıkıntı. Verdi. Dışarı vurdu. Top bizde. Sağ tarafa yolladım. Beyer Barcola vurdu. 1-0. Fabian koşuyor, vurdu. 2-0. Mangala soldan koşuyor. Neredeyse karşı karşıya açıldım. Hop yedik golü. Açılacaktım. Son anda açılmadım. Yedik golü. Sağdan koşuyor şimdi. Açtı ortayı. Kafayı Skriniar vurdu. Top boşta kaldı. Lan bırakın bana, bende. 90+1 maç bitti. 2-1 kazandık. Bok gibi maçtı. Keşke girmeseydim oyuna. Şimdiki maçımız Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Kiev'e karşı olacak. Hemen maçımıza geçtik. Maçımıza geçtik. Şimdi kendi stadımızdayız. Taraftarlarımız stadı doldurmuş. Kalemizi dikkatliyiz. Gol yemeyeceğiz. Formanın hakkını vereceğiz bu maç. Verdi pas şimdi. Guerrero vurdu. Yakaladım. Top bende. Sağ tarafı gördüm. Al bakalım. Yine geliyorlar şimdi. Uzaktan vurdu, olmadı. Top bana geldi. Barcola tut lan. Dışarı çıkmasın. Aldı mı? Aldı. Dışarı attı. Verdi pası Guerrero sağ koştu, yakaladım. Hala onlarda şimdi Voloshin. Havadan yolladı sol tarafa. Kafayı vurdu lan dışarı. Bir an kafamın üstünden sekip kaleye gol olacak sandım. Çok korktum. Ama güzel vurdu, helal olsun. Çok güzel pas. Barcola karşı karşıya atamadı. Gio soldan koşuyor şimdi. Dakikalar 69. Bir gol yemeyelim sakın. Açtı ortayı. Kafayı bizimki vurdu. Top kimde? Bizde. Lan içeri verdi. Adama verdi. Verdi içeriye pası, o da kurtardım.
Right foot
Takım resmen rakibe alın atın diyor ya. Korneri kullanacak şimdi. Geldi. Açtı ortayı ön tarafa. Kafayı vurdu mu vuramadı. Uzaklaştırın. Vur lan. Helal. Mükemmel pas. Vur lan. Helal. 1-0 dakikalar 81. Düzce'ye selam. Soldan koşuyor şimdi. Gio. Orta açacak muhtemelen. Açtı ortayı. Kafayı bizimki vurdu. Top yine onlarda. Brasco içeri verdi. Guerreiro döndü. Vuramadı. Ve maç bitiyor. Bu maçı 1-0 kazanıyoruz. Şimdiki rakibimiz Angers SCO. Dandik bir takım. Hemen maçımıza geçiyoruz. Lan rakip kaleciyi görüyoruz. Ne oluyor lan? Heh, Allah'tan düzeldi. Bir an çok korktum. Kel abiyi seyredeceğiz sandım. Uy, paslaşmaya bak. 1-0. Çok güzel. Hong vurdu. 2-0. Rakip takım şu an şaşkın. Verdi pası. Beyer 3-0. Rakip birazdan bayılacak. O kadar şoktalar. Pinto soldan koşuyor şimdi. İçeride bir kişi var. Verdi ona pası. O da vurdu. Biraz kötü vurdu ama top bende. Barcola bomboş. Bak görüyorsunuz. Verdim ona pası. Çıkmasın. Helal. Sol tarafı gördü şimdi. Pinto açtı ortayı. Bizimkinin eline çarptı. Hakem görmedi. Görmüş. Muhtemelen orta açar yani. Oradan kaleye vurmaz. O kadar da zekası yoktur yapay zekanın. Top bende. Direkt ileriye verdim. Verdi pası içeriye. Soare içeri. Yakaladım. Oğlum yer miyiz lan biz o gollere? Alın bakalım. Verdi Barcola'ya. Vurdu. Atamadı. Boş kale. 4-0. Pinto soldan geldi. Açtı ortayı. İçeri verdi. Adam vurdu. Oğlum nasıl gol attı lan o? Olatunji. Kalede resmen mal oldum. Bak bizimki adama veriyor. O da gelişine. Hop. Mükemmel. Pinto soldan geliyor. İçeri verdi pası şimdi. Abdelli bir daha verdi. Olatunji kurtardım. Kornerde açtı ortayı, pas vermedi. Kafayı vurdu. Hormingo dışarı. Top bizde. Sağ tarafı göreceğim şimdi. Hong var orada. Hong Kong yani başkent, anlarsınız ya. O da gitti adama verdi. Abdelli verdi. Pinto vurdu. Defansa çarptı, korner. Açıldım ben de. Bakalım pas mı verecek yoksa orta mı açacak? Açtı ortayı. Top kimde? Bizimki vurdu. Kaleye koştum geri. Uzaklaştırın. Olmadı. Faul. Top bizde. Güzel pas vurdu. 5-1. Olatunji sağdan geliyor. Verdi pas şimdi. Abdelli vurdu, olmadı. Açıldım. Adam vurdu, kurtardım. Bırak lan bana. Bırak. Bende. Verdi pası. Olatunji kurtardım. Bir daha mı korner? Yine korner. Geliyor, açtı ortayı. Kafayı vurdu bizimki. Bir daha onlarda. Gomez vurdu. Kurtardım. Açtı ortayı yine. Bu sefer yine onlarda Bistrup. Faul yapmışlar. Top bizde. Direkt ileriye B yere yollamadım. Sol tarafa attım. Uy, 6-1. Yine geliyorlardı. Sol taraf, top bende.
Lan ayağım kaydı, attım ileriye. Ve maç bitiyor, 6-1 kazanıyoruz. 61 Trabzon'a yazdım, plaka yaptım. Milli araya girdik ve şimdi rakibimiz tahmin edin kim? Her zaman gibi yine Norveç. Haaland peşimizi bırak oğlum, yakamızı bırak artık ya. Git lan buradan. Şimdi maçımıza geçiyoruz, yine çakacağım o alanda. Maçımıza geçtik, şimdi Norveç'e gelmişiz. Onların stadındayız. Burası soğuk yani biraz üşüdüm ama yine de kurtarışlarımızı yapacağız. Buz kesmeyeceğiz kalede. Panter gibi olacağız. Vurdu uzaktan, bizimkinin eline çarptı, açıldım. Hoca free kick verdi. Tehlikeli nokta. Bakalım nereye vuracak? Sola mı vuracak yoksa sağa mı? Haaland'a verecek herhalde. Yapmadı öyle. Vurdu. Kurtarışa bak. Sol tarafı gördüm. Lan ben sola atıyorum, sağa veriyor. Soldan geliyor şimdi Bob. İçeri verdi. Odegaard vurdu. Kurtarış kes. Korneri kullandı. Açtı ortayı. Kafayı bizimki vurdu. Adama verdi. Bir daha orta açsın diye. Odegaard açtı ortayı. Bomboş orası. Kim kurtardı lan? Offside. Uy, 1-0. Çok güzel gol. Rodriguez kaptı topu, vurdu. 2-0. Odegaard koşuyor, vurdu uzaktan, yakaladım. Haaland soldan koşuyor, önü boş gibiydi. Artık değil. Verdi pası Odegaard sağ tarafı vuracak, kurtardım.
This time for Africa.
Hissettim oraya vuracağını. Top taca çıktı. Şöyle bir çekti. O da uzaktan vurdu. Lan bu ne lan? Önüne alan uzaktan vuruyor. İleriye vurdum ben de. Haaland aldı topu, vurdu. Onu da yakaladım. Haaland döndü, vurdu. Onu da kurtardım. Hayır. Vuramadı. Offside. Neves 3-0 oldu. Leao vurdu, atamadı. Boş kale. O da dışarı vurdu. Ve maç bitiyor. Bu maçı 3-0 Norveç'e karşı kazanıyoruz. Fransa Ligi'ne devam ediyoruz. Rakibimiz Strasbourg. Hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik. Şimdi kendi stadımıza gelmişiz. Adamların vuruşuyla maç başladı. Taraftarların sevgisini kazandık kalede. Onu hissettim. Suslov verdi şimdi boş adam önü. Sahidion sağ tarafı Rudo. Duro. Sahidion. Bir daha verdi pası. Uy. Barcola bomboş önü. 1-1 berabere. Cevap gecikmiyor. Offside'miş. Allah kahretsin. Suslov ne yaptı? Top bende ama zaten offside herhalde. Aynen offside. Kerem Aktürkoğlu sağdan geliyor şimdi. Pası içeri verdi. Karşı karşıya açıldım ben de. Çok güzel kurtardım. Geldi, açtı ortayı. Kafayı bizimki vurdu. Top bizde mi? Değil, onlar da. Smith vurdu üstümüze, kurtardım. Al o topu bende. Lan oğlum dur, üstüme düştü. Kalkamazsın yerden. <laughs> Puştu ya, üstüme yattı. Barcola koşuyor şimdi, vurdu, atamadı. Duro top onda şimdi koşuyor. Vurdu sol tarafa, dışarı. Beyer koştu, vurdu. Helal lan, 1-1 yaptı. Soldan geliyor şimdi. Açtı ortayı. Kafayı vurmadı, indirdi, vurdu. Korner. Açtı ortayı, o da bende. Lan bizim adamı düşürdük yanlışlıkla. Direkt verdim buraya bak. Koş lan. Beyer vurdu. 2-1 oldu. 2-0 zannettim. Verdiğimiz passa golü bulduk. Sahidion sinirlendi şimdi, geliyor. Sağ tarafa verdi. Aktürkoğlu şöyle bir çekti. Kaleye vuracak mı bakalım, vurmadı. Verdi pası bir daha. Smith vurdu. Kurtardım.
Kornerde açtı ortayı, pas vermedi. Bizimki vurdu çok rahat. Omeragic vuracak. Şimdi vurdu, kurtardım onu da. Beyer çok güzel lan. 3-1. İçeri verdi şimdi. Morea Junior açtı ortayı. Bizim Mendes vurdu 2. Kerem geliyor şimdi. Şöyle bir çekti. Sağdan koşuyor. Bir daha çekti. Verdi pası. Moreira Junior vurdu. Çok güzel gol.
Guardiola yaşamadığı bir bu kalmıştı.
Ve maç bitiyor. 3-2 bu maçı kazanıyoruz. Şimdiki maçımız Şampiyonlar Ligi'nde zorlu bir rakip Napoli'ye karşı olacak. Tam dişimize göre bir rakip. Hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik. Şimdi İtalya'ya geldik. Onların stadına geldik. Kalemize dikkatli. Şampiyonlar Ligi'nde kupayı alacağız. Bunları yenersek var ya, tüm rakipler korkacak. Şimdi geliyorlar atağa. Ngonge verdi bir daha. Raspadori vurdu. Defans. Ama bir daha onlar da Ngonge sağdan koşuyor. Şöyle bir çekti, içeri verdi. Lan yeme işte onu ya. Şeşko gol attı. Verdi pasını Şeşko, önü bomboş, açıldım, kurtardım. Onların adamın önünde kaldı. Tamam, bizim adam güzel kaydı, vuramadı. Ngonge yine geliyor. Verdi pası içeriye. Raspadori vuracak. Vurdu, üstümüze, yakaladım. Sol taraf Barcola'yı yolladım. Raspadori yine mükemmel pas. Şeşko atma lan bunu. Dışarı vurdu. Karşısında beni görünce korktu tabii. Bu sefer de sağ tarafa yolladım. Neres sağdan koşuyor. Açtı ortayı. Şeşko indirip vurabilir. İndirdi. Verdi pası Raspadori. Sol köşeye vurdu. Lan ben anlamadım. Adamların önü hep bomboş. Ben tabii kurtaramadım ama o ayrı mesele. Ngonge yine geliyor. Taç. Free kick olmuş. Anlamadım. Kaleye vurmaz. Açıldım. Top nerede? Yapmayın. Onlar da tamam. Ngonge koşuyor. Önü bomboş kaldı. Defans. Lan. Kaleci bir an alamayacak sandım. Top kaleye yuvarlanıp gidiyordu az daha. Verdim pası sol tarafa. Oy, atamadı. Lan ne güzel vurdu ama. Şeşko koşuyor şimdi. Top onda, uzaktan vurdu. Yakaladım. Xavi Simons. Ne güzel vurdu lan öyle. Füze yolladı adeta. Beyer önü bomboş. Atmadan gelme sakın. Vur. Allah belanı ya. Verdi pası Ngonge. İçeri bir daha Raspadori. Bir daha Ngonge. Lan ne biçim isim bu Ngonge. Şeşko'ya verdi. Şeşko vurdu. Korner mi? Hayır. Korner. Geliyor. Açtı ortayı. Kafayı kim vuruyor? Kimse vuramadı. Bizde. Lan oğlum niye geri yolluyorsunuz? Şeşko vurdu. Bizim takım niye kafayı tekrar bizim kaleye doğru vuruyor? Bak onlar yüzünden bir gol yedik zaten. Greenwood soldan koşuyor. Muhtemelen orta açacak. Açmadı, geriye verdi. Gilmour vuracak mı? Şimdi vuracak. Verdi pası. Şeşko vuramadı.
Açıldım. Hop. Şeşko bırak lan. Hadi lan bir gol daha atın bari de berabere bitsin. Kaybetmeyelim. Maç bitti. 2-1 Napoli'ye mağlup oluyoruz. Fransa'ya üzgün dönüyoruz. Videomuzun son maçında rakibimiz Toulouse olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik şimdi. Adamların stadına gelmişiz. Bizimkilerin vuruşuyla maç başlayacak. Her tarafta mor renk. Adamların rengi mor diye. Beyer vurdu. Helal lan. 1-0 öne geçtik hemen. Dakikalar 3. Beyer vurdu. 2'yi de attı. Fofana mükemmel pas verdi. Karşı karşıya fena kurtardım. Mükemmel paslaşma. Hong 3-0. Barcola yine güzel pas. Hong karşı karşıya 4-0. Atağa çıkıyorlar şimdi. Önü boş kaldı. Vurdu. Defansa çarptı. Bana bırak, bende. Sağ tarafa verdim. Barcola vurdu. Helal lan. İğne deliğinden attı. 5-0 oldu. Sağ tarafı verdi şimdi. Sissoko kurtardım. Kornerde açıldım. Açtı o da ortayı. Top bende. Lan elimden kaydı. Adam kafasını soktu elimin arasına. Bir daha korner. Bir daha açıldım. Bak kafanı koyma araya. Valla sıkıştırırım elimle. Arkaya yolladı topu. Bırakın. Vuramadım, alamadım. Top bizde ama. Veron vurdu, olmadı. Sissoko. Downes verdi Fofana'ya. Yedik golü. Bir tane şeref golü atsın adamlar yani. Bir şey olmaz ondan. Fofana'ya verdi şimdi. Sağdan geliyor gibi. İçeriye boş adama verdi. Hop. Ya, oğlum ben hızlı vuracak sandım. Çok kolay yakaladım yani. Sağ tarafa verdim. Thierry soldan geliyor. İçeri verdi. Karşı karşıya kurtardım.
Wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Sissoko verdi pası. Kim o? Ulrich. Fofana'ya verdi. Onu da kurtardım. Açtı ortayı. Bırakın lan bana. Oğlum daha tutmayın lan beni. 9.5 reytingle oynuyorum. Yani koşmazsam ayıp olur. Bak verdim pası. Gol atmadan kaleye dönmem. Ver bana. Döndüm. Adam alacak. Alamadı. Bir daha verdim. Dur lan, top nerede görmüyorum. Aç arka tarafa. Vurdum kafayı. Dışarı. <laughs> Thierry soldan fena koşuyor. Açtı ortayı. Sarı kafa vurdu dışarı. Thierry sağdan koşuyor bu sefer de. Girdi, çizgiye yaklaştı. İçeri verdi pası. Fofana vuramadı, atamadı. Bir de onlarda vurdu Saka, yakaladım. İçeri pas. Beyer değil, Fabian. 6-1. Yine 61 Trabzon'a selam. Sol tarafa verdi şimdi. Son bir atak muhtemelen. Dakikalar 90. Kaç artı yazmıyor. Açıldım. Kurtardım onu da. Hoca bitir maçı hoca. Hoca. Maç bitti. 6-1 kazandık. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer FC meselemizi sağ üstte karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Önerilerinizi, şikayetlerinizi, fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.